Neredeyim?
Siz öyle buyurun hocam. Evet, herkese iyi akşamlar. Öncelikle telefonların sesini kısalım lütfen. Basın toplantısında çalmasın. Hazır mıyız? Buyurun hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, maç öncesi aslında hem top bizdeyken hem top rakipteyken neler yapabileceğimizi oyuncularımızla e, konuşmuştuk. Planlarımız vardı. İlk yarı bu planları biraz daha net bir şekilde uyguladık. E, iki sıfırla girdik içeri. Yani bu bizim için önemliydi. İlk golü atmak önemliydi. E, burada hem pozisyonlara girdik hem rakibimize pozisyonlar verdik. İlk yarı özellikle e, Saint-Maximin geçişlerinden verdiğimiz pozisyonlar oldu. Burada tabii ki biz Kaan'ı da e, daha önde kullanmaya çalıştık. Çünkü Saint-Maximin geriye dönüşleri özellikle savunma yapmada e, önde kalan bir oyuncu. Onun arkasını kullanmaya çalıştık. E, ama dönüşlerde de geçiş şansları verdik. Kötü yaptığımız şeylerden biri çok fazla yüksek top oynadık. Özellikle ilk yarı. Yani yüksek topları da Osimhen'in de daha yukarısına, yani vücuduna, ayağına oynayabileceğimiz paslar aslında bize daha net oyuna çıkma şansları verebilirdi. Pası ne zaman yaptığımızda rakibimizi kolay bir şekilde çözdük ama yüksek toplar bizim için başarılı bir oyun değildi. Bence geçen seneye baktığımızda bu seneki maç tabii ki çok daha zevkli oldu. Çok daha pozisyona girdi iki takım da. Hem pozisyon hem gol hem gol beklentisi hepsi çok yüksekti. Maçın başından sonuna kadar bence üç sıfırı da yakaladıktan sonra e, defansif biraz da dizilişe son bölümde geçtik. Yani bu çok benim yapmadığım bir şey ama e, rakibimizin yaptığı hamleler. Bizim de bir haftada oynadığımız üç maç aşağı yukarı aynı oyuncularla oynadık. Bu üç maçta da yorgunluklar tabii ki maçın sonuna doğru çıkmaya çalıştı. Biraz daha bekledik, biraz daha e, geride savunma yaptık ama üç birlik galibiyeti koruduk. Rakibimizin de önemli hamleleri oldu, önemli pozisyonlar yakaladı. Burada rakibimize de pozisyonlar verdik. Ama hiç yanımıza rakibimize yaklaştırmadık ve e, bugün özelinde çok önemli, çok değerli bir galibiyet aldık. Öncelikle oyuncularımı e, kutlamak istiyorum. Büyük Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına bu galibiyeti armağan etmek istiyorum. Çünkü burada alınan galibiyet çok önemli. Derbilerde alınan galibiyet çok önemli. Ama iki takımı da tebrik etmek gerekiyor. Bence oyun olarak iyi işler çıktı iki takımdan da. E, temiz bir maç oldu. Bence e, maç içi olayı, e, kavganın, dövüşün olmadığı bir maç da oldu. Bu anlamda da e, güzel bir gündü. E, burada da e, bence stat atmosferinin de e, güzel olduğunu ve e, kazandığımızda da e, bizim de doğru bir şekilde maçı e, bitirip içeriye girdik ve e, güzel bir akşam oldu bizim için. Yani şöyle e, aslında son haftalara baktığımızda bütün dünya futbolcuları üzerine binen yüklerden dolayı şikayetçi. Birçok futbolcu artık greve mi gidelim, farklı bir şey mi yapalım diye şikayetçi. Aynı şikayetleri ben de sezon başı söyledim. Milli oyuncular, işte lig geç bitiyor, çok maç sayısı fazla, çok erken başlıyor. Mesela biz daha oyuncular geldikten bir hafta on gün sonra e, Süper Kupa maçı koyuldu yani. E, o yüzden Yani bu oyuncuların bir sezona hazırlanma, bir formlarını bulma, e, takım olarak da bunu yakalama, transfer dönemi. Yani bunlar e, geciktiği sürece e, tabii ki orada kazalar yapabiliyorsun, hatalar yapabiliyorsunuz. Ben de hata yaptım, takım olarak da hatalar yaptık. E, o bölümde de eleştirilmek gayet normal. Yani bir takım Şampiyonlar Ligi'ne katılamıyorsa bizim gibi bir takım, yani ne kadar eksik olsak da iki maçta da, yani Davinson Sanchez'in olmaması, bir maç Kaan'ın, bir maç Abdülkerim'in olmaması, özellikle savunma anlamında yaşadığımız sıkıntılara baktığımızda yani ne kadar eksik olursak olalım ama yine de bizim bu turları geçmemiz, Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız gerekirdi. Orada kendimi de kendimizi de eleştiriyoruz tabii ki. Ama bu bir süreç, form tutuyoruz, form yakalıyoruz. Rizespor maçıyla başlayan, yani transfer dönemini bitirdik. Transfer dönemi bitirdikten sonra daha güçlü olduk. Yani daha rahatız, daha güvenliyiz. Oyuncularımız burada olduğunu biliyor. Çok zor da bir transfer dönemi geçti. Üzerimizde çok büyük bir baskı var. Yani iki senenin şampiyonu olarak gerçekten yani transfer döneminde işte bana, yönetimimize, başkanımıza yapılan ya inanılmaz bir baskı var. E, bu baskının da tabii ki e, bu bir istek yani. Bu isteğin de gayet normal karşılanması gerekiyor. En iyisini istiyorlar. En mükemmelini istiyorlar. Biz de en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama gelen oyunculara da bir süre vermemiz gerekiyor. Yani bu süreleri geçtikten sonra takım olmaya başlıyorsunuz. Birbirinizi tanıyorsunuz. Artık daha takımız, daha birbirimizi tanıyoruz. Bundan sonraki maçlarımız bizim için daha da performans olarak daha yukarıda gideceğimiz maçlar olacak. Bugün başlayan kulübeye baktığımızda çok değerli oyuncular var. Yani dokuz on tane çok değerli, hepsini koyup oynatabileceğimiz oyuncular var. Önemli bir kadroya sahibiz ve hem Türkiye'de hem Avrupa'da başarılı olmak istiyoruz. Hatalar yaptık, oraları kapattık. Artık e, yeni başarılara, yani ligde altıda altı yaptık. Yine Avrupa Ligi başlıyor. Avrupa Ligi'ne odaklanmamız gerekiyor. Orada Türkiye'yi temsil edeceğiz. Bunun için çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Tekrar e, yeni bir yarış aslında çarşamba günü bizim için başlıyor. Yani şöyle, e, birincisi bence e, Sayın Mourinho ile de şeyimiz çok iyi geçti.
Teşekkür ederim.
Maç öncesi tokalaştık, maç bitti tokalaştık. Gayet güzel bir şekilde e, ayrıldık. Yani bizim gibi profesyoneller bu kadar üst düzey e, hocalara yakışır şekilde bunu yaptık. E, sarı kartlara gelince bence yani çoğu doğru olduğunu düşünüyorum. Yani şu an seyretmedim. Maç içi verilen sarı kartların doğru olduğunu düşünüyorum. E, penaltıda da bir değme var. Yani orada da hakemin takdiri belki VAR'dan gelir miydi, pozisyon gelmez miydi ama hakem penaltı verdikten sonra bir dokunuş da var orada. E, bunu da e, kulübeden ki ekrandan net bir şekilde gördüm. Ben sarı kartların doğru olduğunu düşünüyorum oyun içerisindeki. E, burada dikkatli olduk. İkinci sarı kartı görmedik. Yani bunlar önemliydi bizim için. Ama e, maçın geneline baktığımızda dediğim gibi temiz bir karşılaşma oldu. Saha içinde de çok oyuncular arasında da bir kötü bir şey görmedik. Bence genel olarak yani hakem yönetimini tabii ki yüzde yüz değerlendiremem. Bütün pozisyonları izlemedim ama genel olarak iki takıma da e, kararları e, doğru bir şekilde verdiğini düşünüyorum ama e, gördük, izledikten sonra daha net bir şey söyleyebilirim.